Hadi bakalım abi. Bugün şimdi ne yapacağım ben?
İkolanın kellesini
Ne yapacağım? Minecraft'ta köylüler trollenir mi, trollenmez mi?
pusatımla keseceğim.
Yoksa farklı farklı şeyler mi girer, onu bir bakacağız.
Merak etmeyesin ana.
Bakalım neler neler olacak.
Kefereyi vurup sağ salim döneceğiz inşallah.
Minecraft Show. Evet abi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bize cihat yazılmış. Gayrı alışasın.
Minecraft serimizin bir devamı daha.
Her yanı ak bir yer dedim ana.
Uzun süredir video atmıyorum çünkü derslerime çok odaklandım.
Bembeyaz bir yerdi.
Bayağı bir odaklanma, odaklanma zamanı geldi. Çünkü sınavlarım var arkadaşlar.
Ağzından bir kuş çıktı.
Ben e, şu anda şeye gidiyorum.
Uçtu.
E, yedinci sınıfa.
Kanat çırptı. Ötelere görünmez oldu.
Evet. O yüzden dolayı derslerime odaklanmam gerekiyor.
Sanki bir kafesten uçup gider gibiydi ana.
Ve odaklandım. Bugün köylülerin trollenecek mi yoksa trollenmeyecek mi ona bakacağız.
Uçtu gitti.
Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. sekizinci sınıf dedim ya, şaka yaptım. Ben üçüncü sınıfım ama sınavlarım yavaş yavaş başlıyor. Şimdi yapacağımız harita. Şöyle yeni oluştur diyorum. Yeni dünya oluştur. Hemen bir üç dakikalık falan bir video olacak bu arkadaşlar. Bu arada ben Aras, beni bilmiyorsanız Aras'ım ben. Hayatta kalma değil. Yaratıcı. Okey. Oluştur. Ben videoyu durduruyorum. Oyun başladığında e, harita yüklendiğinde başlatırım. Evet abi, bir dakika geçti.
Gaziler için
Şu anda açılıyor. Birlikte açılmasını görelim.
savcıların en büyüğüdür.
Evet. üç, iki, bir ve hadi sıfır.
Bilirim gideceksin. Bilirim çaresi yoktur.
Açıldı mı? Yeah.
Lakin yüreğimde bir ağırlık vardır savcı
Şu çizgi gittiğinde açılacak. Şu bakın yeşil çizgi arkadaşlar.
Zaferle döndüğüm vakit o ağırlık hafifleyecek.
Gittiğinde açılmış olacak. Hadi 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 hadi.
Ben hep bilinmez. Seni yalnız koymayacağım.
Abi. Açılır mısın?
Seni, yiğidimi yeniden kucaklamak için geri geleceğim.
Açılır mısın? Canım benim, açılır mısın? Arkadaşlar ben açılınca başlayayım.
Size müjdeler.
vardır.
Poşet, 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 poşet.
Çadırımın direği, yüreğimin sultanı.
No, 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 no.
Çadırımı beklerim güzel.
İnşallah açılırsın. Hadi, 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 hadi.
Zaferlerden dönme nedenim.
Aklıma takıldı şarkı.
Gecemin yıldızı.
Adını söylemeyeceğim ama. Maalesef ki söyleyemem.
Çevrem.
Oğlum sen açılmışsın artık be. Artık yeter. Hadi. Şu çizgi gidince. Gitsin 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 gitsin. Ya hadi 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 yar. Anlatati Hadi sene. Poşet, poşet, poşete, poşet.
Benimle cenge geldiğinizi babam işitme.
Durduruyorum.
O vakit kanım da canım da size helaldir, bilmez misin?
Evet, çizgi gitti. Açılıyor sanırsam. Açıldı. Yes. Şöyle hemen. Nasıl bir yerdeyim ben? Hadi.
Haydi!
Kanka. Ha. Bakıyorum. Oo, mis gibi bir yerdeymiş.
Ne diyecekseniz şimdi deyin.
Şöyle koy, şöyle al.
Bu vakitten sonra Osman Bey'in yanında cenge gireceğiz.
Şimdi geliyorum buradan. Şurada. Ne alabiliriz?
Gönlü olmayan atını buradan sonrasına sürmesin.
Evet, buradan bunu alıyoruz. Şunu alıyoruz.
Lakin bilesiniz, tek başıma da olsam
Ondan sonra redstone nerede? Evet, burada. Başka alacağımız bir şey var mı?
son nefesime kadar Osman Bey'in yanında olacağım.
Yok abi. Değil mi? Doğru. Okey. Şu bir de lambayı, meşaleyi alalım abi.
Al sana.
Şimdi ben de bir hemen gideyim.
Bak bak.
Saat kaç? Saat kaç?
Malhun Hatun, Osmanlı
Saat kaç abi?
Yakalandın yakalandın hırsız.
Saat kaç?
Şimdi son kez sorarım.
Saat yirmi üç diyor abi.
Osman Bey'le gazaya giderken benimle olmak istemeyen var mıdır?
Saat on iki gibi bir şey. Bilmiyorum. Niye? Çünkü bilinç bir şeklim yok.
Ha, yarın.
Bakalım. Köylüyü alacağım ulan. Köylü. Gel buraya. Ağzına tükürdüğümün köylüsü. Koca burun. Sinirlendim abi ya. Sinirlendim lan. Sinirlendim. Tepemi taslattı ya. <laughs>
Hayırdır Malhun Hatun?
Şu anda bir kriz geçiriyorum, evet.
İşitsin ki yolun gazaya düşmüş Osman Bey.
Şu anda ergenliğe, mini bir ergenlik krizine girdim.
Muradımız yolunu beklerken gaza için destur aldım.
Yatak. Yatak ver bana. Yatak ver. Boş konuşma.
Ha.
Tamam. Evet. <laughs> Başlayalım.
Tut tutup geldiğiniz bu toprakların kaderi gayrı bu cenge bağlıdır.
Geliyoruz şuraya yapalım. Değil mi? Şöyle bir duvar öreceğiz. üç blok uzunluğunda olsun.
Alplerin gaza için yanar tutuşur. Görürüm.
Duydunuz değil mi?
Lakin
Şöyle, şöyle, şöyle.
beyleriyle ilgili endişeleri var.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Alpleri Allah aşkına gaza yolunda, senin yolunda cenk etmeye hazırdır Osman Bey.
Minecraft'ta çok iyi bilirim ona göre. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu kadarcık yeter ya.
Bu gaza seninle cenk etmenin şerefi obama, beyimden gelecek gazabı da benim üzerimedir.
Evet. Nice. Şimdi böyle koyduk mu abi? Şuraya bir ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aha da aha anama anama ha ana ha ha ama da.
Bu gaza için canım fedadır Osman Bey.
Şöyle bak.
Seninle bu yiğit bey hatunuyla cenk etmek bizim için şereftir Osman Bey.
Şu tarafa doğru. Şöyle merdiven şeklinde dizelim. Burayı. Ona göre. Hadi lan.
Malhun Hatun'un yiğit alpleri.
İnşallah olur.
Bilesiniz ki
Buraya şöyle pistonlarımızı. Lan böyle değil.
Moğol'un kadrinden kaçıp geldiğiniz bu topraklar
Tut.
O zaman yapacağımız tek şey var.
Türk'ün son sığınağıdır.
Şöyle mesela yapacağız.
Ve bu sığınaktan birliğimizle düşmanın bütün fitne fücurlarına karşı en güçlü yumruğu hep birlikte indireceğiz.
Nice. Lan en çubuğunu almadık. Bak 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 bak. Unuttuğumuz şeye bak. Olayımız o. Heh. End çubuğumuz.
Atalarımızın yolunda şerefli bir beyliğin, kutlu bir cihan devletinin kuruluşuna canınızla, kanınızla ve Rabbimin inayetiyle vesile olacaksınız.
Evet aldık. Aldık. Şöyle şöyle koyuyoruz.
Ne Moğol'un, ne Bizans'ın hiçbir oyununa asla boyun eğmeyeceğiz.
Lan. Bak. Beni sinir ediyor bak. O zaman böyle mi yapacağız?
Ne düşmanlarımızın orduları, ne de türlü oyunları bizim birliğimize ve kudretimize asla mani olamayacak.
Bakalım bir. Bakalım bakalım abi. Şöyle bir deneyelim. Belki olabilir.
Cesaret bizi zafere, korkaklık ise ölüme götürür.
Şöyle. Buraları falan da bir kapatalım.
Muhtaç olduğumuz kudret, damarlarımızdaki asil kanda ve
Aa, at gelmiş.
imanımızda olduğunu asla unutmayacağız. İşte eriyle, altınıyla böylesine sarsılmaz bir iradeyi karşımda gördüm ya.
Deneyelim mi? Oo, ikisi de kalkıyor. Tamam. Tamam. Nice. Nice.
Yüce Rabbime şükürler olsun.
Bunlar burada kaldı. Kır abi.
Lakin asla unutmayasınız.
Şöyle. Tamam. Okey. Ay la la. La la.
Şirketinin tüm datası
Şöyle. Ne yapacağım? Tamam. Böyle. Ha böyle. Efendim baba.
Şey yap, yatacağım oğlum.
Tamam baba. Hop. Nasıl lan? No. O zaman böyle yapabiliriz. Değil mi? Şimdi köylüyü buraya alalım. Köylü hadi yat. Hadi. Hadi. Atacağım, sen çıkar mısın bir kankam? Hadi yat. Yat o yatağa. Ne olur yat bak. Ne olur yat. Hadi. Oğlum nereye gidiyorsun? Mal. Gel bak sana yatak verdim ne güzel. Şimdi bu köylü yatar bak. Şimdi bunlardan biri yatacak. Şuradan dönecekler değil mi?
Eriyle, altınıyla böylesine sarsılmaz bir iradeyi karşımda gördüm ya.
Kesin. Oğlum. Bak beni çıldırtıyorsunuz ha.
Yüce Rabbime şükürler olsun.
Hadi bak.
Lakin asla unutmayasınız.
Yatak.
Allah,
Ha yat. Yat oraya.
Allah bizimle.
Lan yat.
Ben şimdi bunlara sinir olayım. Olmayayım da kime sinir olayım? Videodayım, video video. Videodayım bak kanka. Oğlum sen şuraya yat artık. Aha, içinde kaldı lan. Aa, yine bir kandırma. Yatacak mı? Hadi. Hadi bak seni de serbest bırakıyorum. Yat. Yat. Oğlum bak seni yemiyorum, öldürme. Yiyorsun sen. Ah. Oo! Elmas bir onun içine köylüye girdirtti. Bir glitch. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Seni şimdi burada öldüreyim ben böyle. Ne oldu şimdi? Mal yemin ederim arkadaşlar. Böyle bir şey yok abi. Ben böyle bir mal köylü görmedim. Şimdi ben burayı nasıl yapacağım? Ben şimdi sinir oldum bak buna. Tamam. Ah. Yaptım. Köy... O ne lan? Ne oluyor? Niye parladı orada? Aramdan biri yatmayacak mı kanka? Hiçbiriniz gerçekten yatmak istemiyorum. Normal köylü yat. Oo, cyborg musun mübarek? Kanka sen yatarsın. Vuruyorum bak. Hadi yat. Sinir oldum abi gerçekten. Şimdi ben sinir olmayayım diyorsun olsun. Akşam oluyor, akşam olsun geleyim ben. Ya şimdi akşam oluyor abi. Evet abi, akşam oldu. Şimdi benim yapacağım şey şuraya bir köylü koyacağım. Hadi. Çocuk yatan. Bak zombiler geliyor. Bak zombi geliyor. Bak şimdi köylüyü gördüler. İkisi de gördü bak. Gel yat diyorum değil mi sana? Gel gel gel. Yatmıyorsun hiçbiriniz. İyi lan sen istedim. Al meşaleleri de kırıyorum. Hadi. Kim yatacak? Hadi kim? Kim? Yat bak. Çabuk. Abi niye yatmıyorsunuz? Al o zaman. Hadi yat. Hadi yatın.
Ya bunlar yatmıyor mu? Ya bunlar bozuk öyle mi? Bana mı öyle geldi abi? Ha yattı yattı. Bakın yattı. Şimdi şu şeyleri kapatıyorum. <laughs> Bloğun içinde kaldı bak. Abi çok iyi be. Ne oldu lan? Aa! Aa! Battı, yemin ederim girdi. Girdi. Gördünüz değil mi abi? Aa, girdi. Resmen başka bir yerine girdi. Şuna da yapalım mı? Dur ne yapayım şimdi, bunu da yapacağım. Bunlar tekli yapayım ya. Heh. Tamam tamam tamam. Evet şimdi giriyoruz, hazır mıyız? Şimdi çok fena. Çok güzel. Şuna bak. Şimdi farklı bir tane yapalım. Ne yapalım? Gelelim. Hadi be. Şunu da yapayım, bırakalım o zaman.
Aras. Hadi babacığım.
Bırakalım bırakalım bırakalım. End çubuğuna gerek var mı? End çubuğuna gerek yok bu sefer ama. Dur. Şöyle yapınca ne oluyor? Yok. Aha. Bunu birazcık yüksek yapmak gerekiyormuş. O zaman. Hadi bakalım. La la la. Hayır hayır hayır. No. Ha. Şimdi yapalım. Lan. Hmm.
Saç dökülmesine karşı akla ilk hangi marka geliyor? Cevap Bioksin. iki bin yirmide de satan marka dökülmesine çözüm arayanlar yine Bioksin'i seçti.
O zaman bloğu koymam lazım.
Bioksin, saç dökülmesine karşı eczanelerde
Neydi bunun adı lan? Bak adını unuttum bak. Bana basıyorlar abi. Şuradan alayım. Neydi lan adı? Redstone. Tamam yazalım. Hadi. Lan. Lan oğlum niye yazılmıyor? Burada var mı? Ne olur burada olsun. Yok. Şurada. Evet burada sanırsam. Evet. Nice. Çok nice.
Hı.
Kapat o klimayı.
Evet.
Hadi.
Kaç paraymış?
Ne ki o?
Teknosa tablet.
Uludağ Ramazan Şerbeti.
Ee, işte tam böyle olur abi.
Bizim şerbetimiz. Son teknoloji ev eşyaları hepsi buradadır. Evde sinema keyfi için televizyonlar, ortamın havasını değiştiren klimalar, evini yenileyenlere beyaz eşyalar. Hepsi ve daha fazlasında K D V tutarı kadar indirim için hadi hepsi buradaya.
Ali, ben sana bu çocuğun yatması lazım dedim ya.
Abi.
Nurcan serdim.
Tableti elinden al, televizyonu kapat.
Allah.
Aras.
Neyse.
Gerekirse
Hadi artık bak.
Yeter abi.
arabayı da kapat. Sen telefona bakabiliyor musun?
Tamam. Neyse. Köylü trollendi mi trollendi. Gözümüzün önünde battı öldü.
Aras.
Bay bay.
Verir misin annem? O boyunda.